Dayanır mı Yaradan? Sevgilisi üzüldü. Ayırdı gök kubbeyi, ayetler indi o an. Müjdelendi Aişe, artık olay çözüldü, bu olay üzerine rahata erdi her can. Kızına dedi baba, eşine teşekkür et. Öyle işitip inkar etmediğiniz söze. Vallahi etmem dedi, ne ona ne de size. Teşekkürü Rabbime ederim, ona minnet. Esselamu Aleyküm. Camia T V'mizin çok değerli seyredenleri. Bugün Allah nasip ederse sizlerle beraber Beni Mustalik Gazvesi ve Hazreti Ayşe annemize yapılan iftirayı ve Peygamber Efendimizin bu süreçte yaşamış olduğu hadiseleri sizlerle beraber işleyeceğiz. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hicretin beşinci yılında bizzat ordu komutanı olarak katılmış olduğu Mustalik oğullarına yapılan gazvede Peygamber Efendimiz buraya komutan olarak katılıyor ve Müreysi gazvesi de adı altında tarihe geçiyor idi. Müreysi gazvesi Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hayatında önemli bir noktaya işaret etmektedir. Müreysi dediğimiz yer ise yine Mustalik oğullarının kendilerine ait olan bir su kuyusunun adı idi. Mustalikoğullarının başkanı Haris bin Ebi Dırar denen adam, Müslümanları ortadan kaldırmak, onlara karşı elinden geldiği düşmanlığı yapmak adına yakınındaki ve civarındaki kabileleri de bir araya getirmek suretiyle Müslümanlara saldırmak ve savaş açmanın niyetinde olduğunu ortaya koyuyor idi. Ve buna yönelik de hazırlıklar yapılıyor. Hazırlıkları da etrafta duyulmaya başlamıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bu kabile reisinin böyle bir işe girişip girişmediğini öğrenmek için Bureyde radıyallahu anh'ı Müstalik kabilesine gönderiyordu. Acaba bunlar gerçekten bize saldırmayı düşünüyorlar mı? Böyle bir planları var mı diye onu gönderiyordu.
Büreyde kabileye geldi ve onların niyetlerinin ne olup olmadığını araştırdıktan sonra Müslümanlara saldırmakla ilgili niyetlerinin ciddi olduğunu gördüğünde hızlı bir şekilde Medine'ye döndü. Bunların o haince tutumunu Allah Resulüne haber verdi. Allah Resulü de bunun üzerine durumu öğrendikten sonra ashabından bazılarıyla da istişare ederek yedi yüz kişilik bir kuvvet hazırlayarak Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem yola çıktılar. Yola çıktılar ama bu yedi yüz kişinin içerisinde de münafıklar da vardı. Ne işleri vardı münafıkların diye sorarsanız, çünkü son dönemlerde Müslümanlar girmiş olduğu her mücadeleyi kazanıyorlar ve kazandıkları bu mücadelede ganimet olduğundan dolayı bu ganimetten pay elde edebilmek için Mustalikoğulları gazvesine de münafıkların katıldığını görürüz. Yoksa niyetleri Allah ve Resulüne yardım etmek değil. Neticede kazanılan bir zaferden sonra ganimet elde etmek olduğunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz ordunun içerisinde işte bunların da olmasından dolayı nereye gidileceğini Efendimiz gizli tutuyordu, paylaşmıyordu. Bundan dolayı gidilecek yerin ters istikametine ordusuyla beraber gider Peygamber Efendimiz. Gün boyunca Şam'a doğru kuzey istikametinde ashabıyla beraber yol alır. Orada bazı dedikodular ve lüzumsuz münafıkların yapmış olduğu tartışmalarla ensar ve muhacir karşı karşıya getirilmek istenilir. Peygamber Efendimiz sizin içinizde Allah'ın Resulü bulunurken hala cahiliye adetlerinin nesep tartışmalarını mı getiriyorsunuz diyerek gereken tavrını ortaya koyar. Müşrikler yoktur ama münafıklar onlardan daha fazla şiddet bir şekilde Müslümanların arasını açmak için ellerindeki her türlü fitne ve fesat tohumunu ekmeye çalıştıklarını görürüz. Ama feraset sahibi olan Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin muhacir ve ensar arasında müşriklerin böyle bir niyet içerisinde olduğunu da görünce Peygamber Efendimiz daha sonrasında Tihame'ye doğru ordusunu toplar ve yola koyulur. Öyle bir yolculuk yapılır ki tam bir gün sürer. Ordunun içerisindeki herkes yorulduğundan, bitkin düştüğünden bir araya gelip de dün tartıştıkları konuyu konuşacak halde kalmamışlardır. Herkes yorgunluktan ve bitkinlikten oraya daha gelir gelmez yere düşüyorlar, yatıyorlar ve yorgunluktan uyuyorlardı.
Böylelikle ağızları kapandığı için o münafıklar fitne ve fesat da ortaya koyamıyordu. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem yine ferasetiyle, zekasıyla böylelikle münafıkların oluşturduğu bir problemi de akıllıca ve ustalıkla çözmüş oluyordu. Mustalikoğulları kendilerine karşı gelen Müslümanları haber alınca etraflarındaki kabileleri bir kez daha ayağa kaldırmaya çalışsalar da yanındaki komşu olan kabileleri hiçbir şekilde onlara destek vermeyeceğini söylediler. Yani Mustalikoğulları tamamıyla yalnız kaldığını gördü. Müreysi kuyusunda Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem birliğini kurdu. Bununla beraber birliğini düzene koyduktan sonra uygun zaman ve zemini beklemeye başladı Peygamber Efendimiz. Acele etmiyordu. Zaman ve zeminin vakitlice oluşmasını sallallahu teala aleyhi ve sellem beklemeye başlamıştı. İşte Peygamber Efendimiz onlara elçi gönderdi. Çünkü Efendimiz savaşmak istemiyordu. Onlarla karşı karşıya da gelmek istemiyordu. Şayet onların Müslümanları kaldırmak gibi o bir niyeti olmasa Efendimiz buraya gelip onları durdurmayacaktı dahi. Efendimiz onlara elçileri göndererek İslam'a girmelerini, bir ve tek olan Allah'a iman etmelerini, şirkten kurtulmalarını istediler. Ama onlar Efendimizin bu davetine olumsuz cevap verdiler. Ve Peygamber Efendimiz'e de hatta saldırmaya da başladılar. Okçuları harekete geçmişti. Ama Peygamber Efendimiz gece uygun bir zamanda onları durdurabilmek adına ordusunu harekete geçiriyor ve onları böyle bir gaflet anında, uyku anında yakalıyor ve hepsine baskın yaparak Efendimiz orada onları durduruyordu. Hiçbiri kaçamadan Müslümanların eline sığınmak durumunda kalıyorlardı. İşte Müreysi kuyusu ve Mustakiloğulları mücadelesi, gazvesi bu şekilde devam ediyordu. Peygamber Efendimiz yedi yüz kişiyle buraya gelirken ise onun bir adeti vardı. Her gittiği gazveye Efendimiz yanında mutlaka kurrayla bir eşini seçer, onu da yanında götürürlerdi. Buraya gelirken de kurra Ayşe annemize denk gelmiş ve Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin yanında o mübarek eşi gelmişti. Kendisi şöyle anlatmaktadır. Efendimizle beraber sefere çıkmıştım.
Daha bu sefere çıktığımızda tesettür ayeti inzal de yeni buyurulmuştu. Ondan dolayı tesettür ayeti de indiğinden dolayı Müslüman bayanlar daha titiz ve temkinli davranıyorlardı. Hassasiyetlerini bir de Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin eşi olmasından dolayı daha dikkatli bir şekilde ortaya koyuyordu. Bunun için diyor ben hevdeç denilen devenin üstüne konulan, üstü etrafı kapalı, içinde kimin olduğunu göstermeyen hevdece yerleştirilmiş ve onun içerisinde konak yerine kadar gelmiş idim diyor annemiz. Ve bundan sonraki olaya baktığımız zaman şöyle devam edecektir. Ashab-ı kiram dönerken bir konak yerine uğrarlar. Oraya yerleşirler. İhtiyaçlarını gidereceklerdir. Gecenin bir bölümünü de ashab-ı kiram orada geçirirler. Hareket emri geldiği zaman Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin eşi ihtiyaçlarını gidermek için kalkar, biraz ileri tarafa gider. Ama olacak ya, döndüğü zaman ordunun toplu bir şekilde hareket ettiğini görür. Çünkü biraz uzun sürmüştür annemizin dönmesi. İhtiyacını karşılamak için gittiği yerde annesi Ümmü Ruman'ın kendisine düğün hediyesi olarak Yemen'den yapılmış olan gerdanlığını orada annemiz düşürmüştür. Uzun bir süre o gerdanlığı arar. Düşünün, çöl ortamında karanlık bir anda zifiri bir karanlık var. Aydınlığın olmadığı bir yerde annemiz gerdanlığını elinden geldiği kadar, elindeki imkan neyse ışık olarak onunla beraber aramaya başlar. Bir süre sonra gerdanlığı bulur ama geldiğinde ne görsün? Kafile çekip gitmiştir. Annemiz orada yalnız kalmıştır. Ama kendisi kendisini taşıyan iki tane görevli o hevdeç dediğimiz devenin üstüne yerleştirilen mahremiyeti ortaya koyan hevdeci kaldırıp koymuşlardır. Ve böylelikle içinde annemizin olup olmadığını hissetmeden çekip gitmişlerdir. Çünkü Ayşe annemiz zaten zayıf, kilolu olmayan bir hanımefendiydi. Onun içinde olup olmaması onun normal ağırlığında çok da hissedilmeyecek bir durumdu. Böylelikle hevdeci yerleştirdiler, içine de bakmadılar. Çünkü büyük bir ihtimal içindedir diyerek hem de mahremiyet meselesinden dolayı çekip gittiler. Annemiz geldiğinde kimseyi zaten göremez. Bunun üzerine olur ya, konakladığımız yer burası, hissederler ve fark ederler diye annemiz orada kalacaktır. Bunun üzerine Hevdeş'te beni bulamazlarsa gelir diye orada bekleyen annemiz bir uykuyla karşı karşıya kalır. Çünkü yorulmuştur, artık endişenin içinde kalmıştır. Oraya üstüne tamamıyla tesettürünü de aldıktan sonra uykuya dalar. Uykuya dalar ama bir temkinli uykudur bu. Biri gelip beni alır kurtaracağım diye beklemektedir. O dönemde de uzun yolculuklarda kafilenin arkasını derlesin toplasın diye bir veya birkaç kişi arkada bırakılır. Onlar unutulan veya alınması gereken şeyler varsa arkadan toplayarak getirirlerdi. İşte Safvan bin Muattal adındaki sahabe de kafilenin arkasından geliyor. Ne bırakıldıysa, ne unutulduysa, ne kaybedildiyse bulabildiklerini alıp gelmek için arkadan geliyordu. Gelirken bir de ne görsün? Annemizi de önceden tanıdığından dolayı onu görür görmez kendisi de endişeyle annemizi gördüğünde uygun bir şekilde durumu sordu. Annemiz kafileye yetişemediğini söyleyince Safvan bin Muattal devesinden indi, devesini hazırlayıp kendisi biraz kenara çekildi ve annemizi deveye bindirip annemizi doğruca o kafileye yetiştirmek için hızlı bir şekilde yola çıktı. Elinden gelen gayretle annemizi yetiştirmeye çalışmıştı. Sabaha karşı orduya yetişmeye çalışmış ise de yetişememişti. Ve o ordu belirli bir yerde koğuşlandığı zaman Ayşe annemizi ancak oraya getirmişti ve annemizi getirdiğinde Safvan bin Muattal deve üzerinden inerken, o topluluğun içerisinde deve üzerinden inerken münafıkların elebaşı olan Abdullah İbni Ubeyb bu durumu gördü. Münafıklar zaten fitne çıkarmak istiyorlar. Zaten Efendimiz'e ellerinden gelen bütün imkanları kullanarak, dedikodu oluşturarak Efendimiz'i yıpratmak ve hırpalamak istiyorlar toplumun içerisinde. Ve Abdullah İbni Übeyb bunu gördü. Bu kimdir dedi. Çünkü tesettürlü annemiz. Tanıyamadı. Oradakiler Ayşe'dir dediği zaman tamamıyla niyetini ortaya koyuyor. Şeytani bir düşünceyle vallahi dedi, ne Ayşe o adamdan dolayı kurtulur, ne o adam da Ayşe'den dolayı kurtulur diyerek niyetini açık bir şekilde ortaya serdetti. Bunun üzerine bununla da kalmadı. Ayşe annemiz hakkında alaycı ve alçakça iftiralar atmaya orada başladılar.
Ordunun içerisinde annemize söylenen bu sözlerin neticesinde Abdullah bin Übey bin Selül'ün yapmış olduğu bu iftiralar artık dedikodu yayılmaya başladı. Söz bir kez ağızdan çıktı gibi, çıktığı zaman ok gibidir. Nereye gideceği, nereye ulaşacağı, hangi hedefe yakalayacağı artık belli olmayacaktır. Bunun üzerine orada bulunanlar ve münafıklar bunu özellikle de yayarak Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin o mübarek tertemiz eşine iftirada bulunmaya başladılar. Hazreti Ayşe annemizin kendisine yapılan bu iftiradan biliyoruz. Kendisi de zaten Medine'ye geldiğinde bu yolun da yorgunluğu, kendisi zayıf bir hanımefendiydi. Bedensel olarak biraz da e, güçlü olmayan biri olduğundan, humma hastalığına tutulduğundan bir ay boyunca annemiz evde hasta yatmaktadır. Ama Medine'de münafıklar onun aleyhinde konuşarak Peygamber Efendimiz'i bile olduğu kadar rahatsız edecek noktaya bu durumu getirmişlerdir. Kendisinin hiçbir haberi yoktur, evdedir. Ama bazı değişiklikleri görmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem eve geliyor. O süreçte Hazreti Ayşe annemize anneleri bakmaktadır. Efendimiz eve geldikleri zaman her zamanki olduğundan daha farklı bir şekilde ilgi ve alakasını biraz mesafeli koyarak hastanız nasıl diye soruyordu. Ayşe annemiz bu soruşun içeriğinden bir mesafe konulduğunu, bir problemin olduğunu seziyordu ama böyle bir iftira atılacağı da aklından bile geçmiyordu annemizin. Söylenenleri Allah Resulü duymuştu. Ondan dolayı kalbinde bir sıkıntı vardı. İster istemez de bir mesafe oluşturuyordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da olaydan haberdar olmuş ve Hazreti Ayşe annemizin anneleri de bu olaydan haberdar olmuşlardı ama kızlarına hiçbir şekilde bunu hissettirmemeye başlamışlardı. Olacak ya, münafıkların ortaya atmış olduğu bu dedikodulardan, maalesef fitne ve fesattan Mistah bin Üsase de nasibini alacaktı. O da kimdir biliyor musunuz? Mistah bin Üsase kendisi Bedir ehlindendir ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yakın komşusudur. Ve Ebu Bekir radıyallahu anh elinden geldiği kadar infak eden, yardımlaşan, sadaka veren bir insandır. İşte Mistah'ı da elinden geldiği kadar desteklerdi Ebu Bekir. Bir gün Ayşe annemiz akşam vaktinde ihtiyacını gidermek için İşte Mistah'ın annesiyle, Mistah bin Üsase'nin annesiyle beraber dışarı çıktılar. Dedi ki benim yanımda gel, beraber olalım dediler. Giderken Mistah'ın annesi ayağı tökezdi, yere düşer gibi oldu. Çünkü çarşafına ayağı takılmıştı. Mistah'ın yüzü yere sürünsün, kahrolsun dedi. Ayşe annemiz tuhaf, tuhaf olmuştu. Niçin, ne alakası var da şu anda Mistah hakkında annesi böyle bir beddua ediyordu? Mistah bir de Bedir ehlindendi ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ın da ailesine çok yakın komşularıydı. Ayşe annemiz durumu sordu. Niçin evladına böyle bir bedduada bulunuyorsun dediği zaman o dedi ki o senin hakkında neler neler söylemiş biliyor musun deyip münafıkların Medine'deki Ayşe annemiz hakkındaki anlattıkları ne varsa hepsini Ayşe annemize anlatır. Ama annemiz yerinde duramaz, ağlıya ağlıya hüngür hüngür gözyaşı döke döke evine koşarak gelecektir. Kendi ifadesiyle söylersek ağlamaktan ciğerlerimin patladığını hisseder bir duruma gelmiştim diyecektir. Hasta olduğu anda Ayşe annemize annesi Ümmü Ruman bakıyordu. Bir gün yine Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem geldi ve Ayşe annemizin ismini yine zikretmeden hastanız nasıl diye sorduğu zaman Ayşe annemiz artık tahammül edemedi ve şöyle bir konuşmanın içerisine girdi Allah Resulü ile. Ya Resulallah, şimdiye kadar görmediğim eziyeti görüyor ve çekiyorum. Bana müsaade etsen, annem beni evine götürse, benim hastalığım sürecince ben onun evinde kalsam dedi. Çünkü o zamana kadar Ayşe annemize Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin evinde bakıyordu annesi. Çünkü Ayşe annemiz Efendimizin o uzak duruşundan, soğuk duruşundan tahammül edemiyordu. Zaten olayı da duyduğundan dolayı annemiz tamamıyla acılar içerisinde kıvranır bir haldeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitmende bir mahsur yok diyerek yanına da bir görevli vererek annemizi babasının evine gönderiyordu. Aile içerisinde büyük bir acı yaşanıyordu. Kolay bir mevzu değildi. Fitne öyle bir şeydi ki Peygamber Efendimiz bile işte bu dedikodu ve fitneden etkilenir bir hale gelmişti.
Annesi sorar, kızım sen niye eve geldin der. Annesine der ki, ey anneciğim, şu ana kadar halk benim aleyhimde bu kadar dedikodu yapıyor, bu kadar halk kendi içinde konuşuyor, niçin beni haberdar etmediniz diyerek annesine serzenişte bulunuyordu. Dedi ki annesi, ey kızım sen kendini hiç üzme, sıhhatini düşün, şu an iyi olman gerekiyor. Babamın bundan haberi var mı diye sordu. Evet, babayın da haberi var diyerek annesi karşılığını verdi. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh içeride Kur'an-ı Kerim okumaktadır. Kızı babasının da duyduğunu duyunca öyle bir ağlar, öyle bir gözyaşı döker ki tahammül edemeyecek noktaya gelmiştir artık annemiz. Bu iftiraların neticesinde evde soğuk havaların estiği bu süreçte Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem artık sonuca ulaşmak istiyor. Bir vahiy gelsin de durumu bildirsin istiyor. Ama bir ayı geçmiştir. Efendimiz de gerçekten de acı içerisinde kıvranmaktadır. Bir ayı geçtiği halde hala Ayşe annemizin yaşadığı bu durumla ilgili hiçbir haber gelmemektedir. Peygamber Efendimiz ashabına hutbe verir. Ailevi durumuyla ilgili çektiği acılarda kendilerine destek olunmasını ister. Ve Peygamber Efendimiz yakınlarıyla istişare eder. Hazreti Ömer'e sorar, bu durum nedir sence dediği zaman Hazreti Ömer, ya Resulallah haşa, bu büyük bir bühtan ve iftiradır. Kesinlikle biliyorum ki bu münafıkların yalanıdır. Bu yalana da sen aldanma diye Hazreti Ömer böyle açık bir net tavır ortaya koyar. Hazreti Osman'la görüşür, damadıdır. Ya Resulallah, Allah gölgenizi bile hiç kimseye çiğnetmezken nasıl olur da sizin ailenizin namusu herhangi bir kimsenin kirletmesine Allah müsaade eder der. Müthiş bir cevap vermiştir Hazreti Osman radıyallahu anh. Hazreti Ali'ye kanaatini sorar. Hazreti Ali biraz farklı yaklaşır. Ya Resulallah, Allah sana dünyayı dar etmemiştir. Ayşe'den başka kadın da vardır diyerek bir kapı açmaya çalışır. Bununla beraber siz yine Ayşe'nin cariyesi olan Beriye'ye gidin sorun, o size gerekeni söyleyecektir der. Beriye Peygamber Efendimiz gider, o da der ki ya Resulallah, Allah'a yemin ederim ki ben Ayşe'den temiz, iffetten başka hiçbir şey görmedim. O sadece biraz zayıftır, biraz bitkindir. Yeme ekmek yaparken falan uykuya kalır. Sadece eksiklik ben onda gördüm. Ama iffet abidesi bir hanımefendidir der. Efendimiz bu duyduklarına çok sevinir. Hatta Zeynep annemize, diğer eşine dahi sorduğunda o da aynı şehadetlerde bulunacaktır. Ve Peygamber Efendimiz bu görüşmelerin neticesinde eve gelir, Ayşe annemiz de bir görüşme yapar.
Der ki Peygamber Efendimiz, ey Ayşe, hakkında bana bu sözler erişti. Eğer sen bu isnatlardan uzak isen yakında Allah seni onlardan beri ve uzak tutacağını açıklar. Ya yoksa eğer böyle bir günah işlediysen Allah'a tövbe et, Allah tövbe edenlerin tövbesini kabul edecektir diyerek annemize bunu söyler. Annemiz de tabii ki bu söylenilenler üzerine Efendimizin sözü biter bitmez önce babasına ve annesine dönerek bana Resulullah bunları söylüyor, siz karşılık verinsene benim adıma der. Onlar da der ki vallahi kızım biz Allah Resulüne ne cevap vereceğimizi bilmiyoruz dediklerinde annemiz öyle bir konuşma yapar ki bunun kendisine tamamıyla iftira olduğunu ve Allah'ın da kendisini mutlaka temize çıkartacağını söyler. Ve olacak ya, annemiz bu net duruşunu ortaya koyar koymaz Peygamberimiz biraz ilerideyken daha evden çıkmadan vahiy gelmiştir Peygamberimize. Vahiy gelince Peygamber Efendimiz'i öbür odaya alırlar. Efendimiz'i biraz sararlar, teskin ederler ve vahiy neticesinde Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Ayşe annemize heyecanla ve tebessümle döner. Der ki, ey Ayşe, müjdeler olsun, Allah seni temize çıkardı diyerek Nur suresindeki ayetleri Efendimiz eşine teker teker okur. Ayşe annemiz sevinçlidir. Çünkü zaten kendisinden emindir. Ama ayetlerin gelmesiyle beraber Peygamber Efendimiz de çok ayrı bir şekilde sevinmiştir. Ebu Bekir radıyallahu anh bu iftiranın vahiy ile temizlenmesinden dolayı sevinçle ayağa kalkar. Kızına der ki, kızım gel Allah Resulüne özür dile bakayım, teşekkür et bakalım dediği zaman annemiz aynen şöyle söyleyecektir. Ben Resulullah'tan niye özür dileyeceğim, niye ona teşekkür edeceğim ki? Beni Allah temizledi, ben ancak Allah'a teşekkür ederim diyecektir. Annemiz bu duygunun içerisindedir. Çünkü beni Allah temize çıkardı diyecektir. Evet, ne acıdır ve ne üzücüdür ki münafıkların ortaya kaymış koymuş olduğu bu iftiraya müminlerin içerisinde de inananlar olmuştur. Onlar da bu fitneden etkilenmiştir. Fitne öyle bir şeydir ki içine kimin alıp, kimi alıp kimi almayacağını kimse bilemez. Çünkü fitne biliyorsunuz el fitnetu eşeddu minel katil diyor Hazreti Allah. Fitne bir katil olayından bile tehlikelidir. İşte o iftirayı işittiğinde Müslümanların içerisinde Üç kişi vardı ki onlar buna gerçekten de inanmışlardı ve o üç kişiye şöyle bir baktığımız zaman Mistah İbni Usase, Hassan bin Sabit, Hamne binti Caş'tı. Ve Peygamber Efendimiz bu üçüne had cezasını uygulayacaktı. Çünkü bilmedikleri noktada böyle bir dedikoduya girmişlerdi. Peki bize bu ifk hadisesi neler söylüyor? İşte Nur suresi ayet on bir ve yirminci ayetleri çok iyi okuyabilmemiz lazım. Bu ayetler müminlere bir terbiye ve içtimai ahlakın nasıl olması gerektiğini söylüyor. Çünkü bazı müminler münafıkların propagandalarına alet oluyorlar, dedikodunun içerisine giriyorlardı. Yani hüsnü zanı terk edip suizanın kurbanı oluyorlardı. Fitne ve dedikoduda Peygamber Efendimiz bile zorlanıyor, çaresiz kalıyordu. Ve şunu da görüyoruz. Peygamber Efendimiz tamamıyla bir insandır ve o da gaybi bilmemektedir Allah bildirmediği sürece. Şayet gaybi bilmiş olsaydı Ayşe annemiz hakkında vahiy, bel, bil, vahiy beklemeyecek, gerekeni de Efendimiz söyleyecekti. İşte ifk hadisesi bize ne olmamız gerektiğini, ne kadar ne şekilde konuşmamız gerektiğini, her duyduğumuzun kurbanı olmamamız gerektiğini de anlatıyordu. Cenab-ı Allah Ayşe annemizin şefaatine nail eylesin. Onun tertemiz yolunda iffetli Müslümanlar olmayı hepimize nasip eylesin. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.